أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. أفأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون؟ أوأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا ضحى وهم يلعبون؟ أفأمنوا مكر الله فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون. أولم يهدي للذين يرثون الأرض من بعد أهلها أن لو نشاء أصبناهم بذنوبهم ونطبع على قلوبهم فهم لا يسمعون. تلك القرى نقص عليك من أنبائها ولقد جاءتهم رسلهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا من قبل كذلك يطبع الله على قلوب الكافرين. وما وجدنا لأكثرهم من عهد وإن وجدنا أكثرهم لفاسقين. ثم بعثنا من بعدهم موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فظلموا بها فانظر كيف كان عاقبة المفسدين. وقال موسى يا فرعون إني رسول من رب العالمين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti, bereketi, hidayeti hepimizin üzerine olsun değerli kardeşlerim.
Rabbimizin ayetlerini okumaya başlıyoruz değerli kardeşlerim. Allahu Teala Kur'an-ı Azimüşşan'da okumuş olduğum ayeti kerimelerde şöyle buyurmaktadır. وَلَوْ ve şayet enne elbette ehle halkı el kura o ülkelerin halkı amenu iman edip vettakav sakınsalardı. Lefetahna açardık aleyhim üzerine onların bereketin bereketler mines semai gökten vel ardı yerden de velakin fakat kezzebu onu yalanladılar. Feahazna biz de yakalayıverdik hum onları. Neyle bima sebebiyle kanu oldukları sebebiyle yeksibune kazanmakta oldukları sebebiyle yakaladık onları. Ve şayet o ülkelerin halkı iman edip sakınsalardı, elbette onların üzerine gökten de ve yerden de bereketler açardık. Fakat onu yalanladılar. Biz de onları kazanmakta oldukları sebebiyle yakalayıverdik. Efe emine, emin mi oldular? Ehlu halkı el kura, o ülkelerin eyyetiyehum gelemeyeceğinden be'suna azabımızın beyaten geceleyin vehum kendilerine naimun uyurlarken, o ülkelerin halkı geceleyin uyurlarken kendilerine azabımızın geleceğinden emin mi oldular? Eve emine ya da emin mi oldular? Ehlu halkı el kura, ehlül kura o ülkelerin halkı en ye'tiyehum gelemeyeceğinden be'suna azabımızın duhan kuşluk vakti vehum kendilerine yel'abun eğlenirlerken ya da o ülkelerin halkı kuşluk vakti eğlenirlerken azabımızın gelemeyeceğinden emin mi oldular? Efe eminu, yoksa onlar emin mi oldular? Mekre tuzağından, Allah'ın tuzağından. Fela ye'menu, emin olamaz. Mekre tuzağından kimin? Allah'ın tuzağından. İlla başkası el kavmu topluluğundan hasirun, hüsrana uğrayanlar. Yoksa onlar Allah'ın tuzağından emin mi oldular? Hüsrana uğrayanlar topluluğundan başkası Allah'ın tuzağından emin olamaz. Sen tuzak kurarsın da Allah'ın tuzağı yok mu? Sen kur tuzağı, Allah da tuzağı bozar.
Evelem yehdi doğru erdirmeye, doğruya erdirmeye lillezine olanları yerithune mirasçı el arda yerithunel arda yeryüzüne mirasçı min ba'di sonra ehliha sakinlerinden eğer lev şayet olsaydı neşâ'u dilemiş esabna hum musibet isabet ettirirdik bizunubihim günahları sebebiyle onlara. Ve netba'u damgalar da vururduk. Damgalar vururduk da nereye? Ala kulubihim kalplerine fehum onlar böylelikle la yesma'une işitmeyenler olurlardı. Sakinlerinden sonra yeryüzüne mirasçı olanları doğruya erdirmeye mi eğer biz dilemiş olsaydık onlara günahları nedeniyle bir musibet isabet ettirirdik ve kalplerine damgalar vururduk da onlar böylelikle işitmeyenlerden olurdu. Tilke işte tilkel kura işte o memleketler ki nekussu anlatıyoruz. Kime? Aleyke sana. Neyi anlatıyoruz? Min enbaiha biz bu onların haberlerinden haber olanı sana anlatıyoruz. Velakad doğrusu caethum onlara gelmişlerdi. Kim gelmişlerdi? Rusuluhum. Onların peygamberleri, onlara peygamberler gelmişlerdi. Neyle? Bil beyinati, ap açık delillerle. Fema kanu liyu'minu. Fakat iman etmediler. Neden? Bima kezzebu yalanladıkları için. Min kablu daha önce. Kezalike işte böyle. Yetbe'u mühürler. Allahu Allah ala kulubihim. Ala kulubil kafirin. Ala kulubi kalplerini el kafirine kafirlerin. İşte o memleketler ki biz onların haberlerinden sana anlatıyoruz. Doğrusu Resulleri onlara apaçık delillerle gelmişlerdi. Fakat daha önce yalanladıkları için iman etmediler. Allah kafirlerin kalplerini işte böyle mühürler.
Ve ma vecedna ve görmedik. Li ekserihim onların pek çoğunda neden görmedik? Min ahdin ahde vefa. Ve in eğer olarak vecedna gördük, ekseruhum onların pek çoğu, ve in vecedna onları gördük, ekseruhum onların pek çoğunu. Ne gördük? Lefasikin, fasık olarak. Ve onların pek çoğunda da ahde vefa görmedik. Onların pek çoğunu fasıklar olarak gördük. Yukarıda geçen ayetler, insanların nefis ve iblisin şer ikliminden uzaklaştırılıp, kutsi alemin ferahlatıcı umut ve huzur, güven ve kalp yatışkanlığı verici iklimine eriştirmek için her kavim ve millete birer uyarıcı ve yüce alemden saadet müjdesini haber veren bir peygamber gönderildiği konu edildi. Sonra da inkar ve tuğyanda ısrar edenlerin dönüş yaparlar diye bir takım sıkıntılarla denedikleri anlatıldı. İman edip ahlakını güzelleştiren her milletin maddi ve manevi alanlarda göklerin ve yerin bereketlerine layık oldukları belirtildi. Sümme sonra ba'athna gönderdik min ba'dihim onların ardından Musa'yı bi ayatine ayetlerimizle ila firavune firavuna ve melaihi ve ileri gelenlerine. Fazalemu fakat zulmettiler. Biha onlar. Fenzur bak keyfe nasıl oldu, kâne oldu. Akibetu sonu, akibetül müfsidin fesatçıların sonu nasıl oldu? Sonra onların ardında Musa'yı ayetlerimizle Firavun'a ve ileri gelenlerine gönderdik. Fakat onlar zulmettiler. Bak fesatçıların sonu nasıl oldu? Ve kâle ve dedi ki Musa ya Firavunu, ey Firavun, İnni muhakkak ki ben Resulüm bir Resulüm, min Rabbi Rabbinden, Rabbil alemin, alemlerin Rabbinden bir Resulüm. Ve Musa dedi ki ey Firavun, muhakkak ki ben alemlerin Rabbinden bir Resulüm. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.